Tekrar birlikteyiz. Ben fizik öğretmeni Cuma Aksoy. 12. sınıflar B fizik testlerinin çözümlerine devam ediyoruz. Bugün birlikte 27. testi çözeceğiz. Konu başlığımız düzgün elektrik alan ve sığa arkadaşlar. Hemen birinci soruyla başlayalım. Sorumuz şöyle. Yatay sürtünmesiz düzleme yerleştirilen iletken paralel levhalardan K'nın önünden V hızıyla atılan artı Q yüklü M kütleli cisim M levhasından VM hızıyla çıkıyor. Buna göre yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur? Arkadaşlar levhanın artı ucuna bağlı şu levha artı ile yüklenecek. Eksi uca bağlı levha da eksi ile yüklenecek. Şimdi burada cismin bir kinetik enerjisi var. Yazalım 1 bölü 2 m çarpı v kare. Yükümüz arkadaşlar buradan buraya gelinceye kadar şuradaki potansiyelin tamamını alacak. Üzerinde yapılan iş Q çarpı epsilon 1 kadardır arkadaşlar. Çünkü bütün potansiyeli alacak. Q çarpı epsilon 1. Şimdi ikinci levhaya girdikten sonra levhanın şu ucu eksi, bizim yükümüz ise artı. Yükümüz artı olduğu için arkadaşlar bu tarafa doğru gitmek isterken kendisine harekete ters yönde bir elektriksel kuvvet uygulanacak. Dolayısıyla bunu yavaşlatacak. Eksi Q çarpı şuraya kadar gelirse bütün potansiyel kadar azalma olacak. Bu da eşittir 1 bölü 2 m çarpı VM'nin karesi. Enerji denklemi bu şekilde. Şimdi E1 büyüktür E2 diyor. Biz hızlar arasında bir ilişki bilmiyoruz arkadaşlar. Yani ilk hız mı büyük, son hız mı büyük bilmediğimiz için bununla ilgili kesin bir şey söyleyemeyiz. M levhası L'den uzaklaşırsa VM azalır. Arkadaşlar M'nin L'den uzaklaşması enerjiyi etkilemiyor. Dolayısıyla hızı etkilemez. KM arasındaki kinetik enerji değişimi. Şimdi enerji değişimini nasıl anlayacağız? Son enerjiden ilk enerjiyi çıkararak ya da aradaki farka bakarak. Dolayısıyla arkadaşlar iki enerji arasındaki farka baktığımda E kinetik son eksi E kinetik ilk diyelim. Şimdi şu burada dursun. Bunu diğer tarafa eksi olarak gönderdiğimizde şuraya dikkat ediniz arkadaşlar. Şu kısım nedir? Kinetik enerjideki değişim olarak kalır. Dolayısıyla bu doğrudur. Q parantezine alırsak orayı Q parantezinde ne olur? Epsilon 1 eksi epsilon 2 olur. Dolayısıyla kesin olan yalnız 3'tür. Soru 2. Düşey düzleme yerleştirilen iletken paralel levhalar arasındaki X cismi dengede kalmaktadır. Y ve Z cisimleri serbest bırakıldığında ivmeleri AY, AZ olur. Bunlar arasındaki ilişki nedir? Şimdi düşey düzlemde olduğu için arkadaşlar M cisminin aşağı doğru bir ağırlığı var. Bu dengede ise demek ki yukarı doğru da bir elektriksel kuvvet uygulanmış. Ve bu elektriksel kuvvet ağırlığa eşit. Şimdi levhanın şu ucu artı, bu taraf aşağıdaki levha artı, yukarıdaki levha eksi. Yükümüz de artı olduğu için artı artı itecek, eksi artıyı çekecek ya da elektrik alanla aynı yönde bir elektriksel kuvvet etki eder deriz. Dolayısıyla arkadaşlar mg eşittir elektriksel kuvvet neydi? E çarpı Q'ydu. Şimdi burada elektrik alan yerine de V bölü D yazarsak çarpı Q velhasıl mg eşittir buna. Şimdi diğeri için bakalım.
Şimdi aşağı doğru ne var? 2 mg. Buna etki eden elektriksel kuvvet Fe yine aynıdır. Neden arkadaşlar? Aynı levha arasında yük de aynı. Dolayısıyla buna etki eden elektriksel kuvvet buradan anlaşıldığı üzere mg'dir. Şimdi aşağı doğru 2 mg var. Yukarı doğru mg var. Dolayısıyla net kuvvet ne olur? Mg eşittir kütlemiz 2m çarpı A. Yani dinamiğin temel prensibini yazdık şurada. Onu da belirteyim. F eşittir m çarpı A'dan. Bu burada dursun. Şimdi son olarak şuna bakalım. Buna aşağı doğru ağırlık etki ediyor. Mg buna aşağı doğru elektriksel kuvvet etki eder. Neden arkadaşlar? Yukarı levha eksi aşağı levha artı olduğu için elektrik alana zıt yönde. Eksi yüke etki eden elektriksel kuvvet ya da eksi eksi iter artı eksi çeker diyebiliriz. Şimdi burada mg'dir. Elektriksel kuvvet de bakınız yine aynı levhalar arasında E çarpı Q'dan bu da mg'dir. Dolayısıyla ne yapar burası? 2mg yapar. Kütlemiz ne kadar? M çarpı AZ. Tamam mı? Biz bunu A'ya yazmayı unutmuşuz. Şimdi bunları oranlayalım arkadaşlar. Ne olur? Şöyle olur. M'ler gider. MG'ler gider. Velhasıl AY bölü AZ kaldı elimizde. Şimdi burada 1 bölü 2 var. 2 de buraya bölü olarak gelirse 1 bölü 4. Demek ki ivmelerin oranı 1 bölü 4 olur. Soru 3. Sürtünmesiz yalıtkan düzleme yerleştirilen paralel levhaların S noktasından V hızıyla atılan bir elektronun K noktasındaki kinetik enerjisi 35 elektrovolttur. Buna göre elektron hangi noktadan geri döner? Şimdi sevgili arkadaşlar, elektronun üzerinde yapılan iş yük çarpı üzerindeki potansiyel değişime bakacağız. Şimdi bakınız, levhalar arasındaki potansiyel değişimi şöyle anlarız. Bakın, elektrik alan eşittir V bölü D'den biz potansiyele bakarken E çarpı D'ye bakarız. E paralel levhalar arasında her yerde elektrik alan aynı olduğu için potansiyel uzaklıkla doğru orantılıdır. Şimdi buradaki toplam potansiyel 30 ise bunu 3 eşit parçaya bölüyorum. Yani 10 volt, 10 volt, 10 volt. Şimdi yükümüz eğer 0 enerjiyle bırakılmış olsaydı eksi levhadan dolayı itilecekti ve K'ya geldiğinde enerjisi 20 elektrovolt olacak. 20 volt alacaktı. Elektron 20 elektrovolt. Ama buraya geldiğinde ne kadarmış? 35 elektrovolt. Halbuki 20 olması gerekiyordu. Ha, demek ki ilk hızından dolayı bir kinetik enerjisi var. Kinetik enerjisi ve bu kinetik enerji 15 elektrovolttur. Tamam mı arkadaşlar? 15. 20'sini de kazandı. Etti 35. Tamam mı? Şimdi 15'i var. Ama buraya geldiğinde o zaman ne olur? Buraya geldiğinde 35 ise buraya geldiğinde 10 daha alacak. Onu isterseniz kırmızıyla yazayım daha net görünsün diye. 45 elektrovolt olur. Şimdi 45'i aldı. Buraya geldi elektronumuz. Bir de bu tarafa doğru hızı var. Şimdi buraya çok dikkat.
Üreticimiz artı burası levhaya bağlı olduğu için bu levha artı, şurası eksi. Şimdi elektronumuz diğer tarafa gitmek isterken artı levhadan dolayı kendisine harekete ters yönde bir elektriksel kuvvet uygulanacak ve yavaşlatacak. Dolayısıyla hareket ettikçe enerjisi azalacak. Peki enerjisi 1, 2, 3, 4, 5. 5 bölme boyunca bunu 5 parçaya bölersek 15, 15. Her bölmede 15 elektrovolt enerji kaybedecek. 15 volt daha doğrusu. Elektron olduğu için de 15 elektrovolt. Şimdi 45'i nereye kadar götürebilir? 15 kaybetti, 30 kaybetti, 45 kaybetti. Dolayısıyla buraya geldiğinde kinetik enerjisi 0 olacak. Hareketine ters yönde kuvvet etki ettiği için, yani sol tarafa doğru, cisim burada durup diğer tarafa doğru harekete geçecek tekrar. Dolayısıyla N noktasından geri döner deriz. Sürtünmesiz yatay düzleme yerleştirilen paralel levhaların K noktasındaki hızı K noktasından V hızıyla atılan bir cisme ait hız zaman grafiği şekildeki gibidir. V2 gerilimi kaç volttur? Şimdi arkadaşlar bakın. Önce hızı V'den 2V'ye çıkıyor. Bunun sebebi ne? Üreticinin bu ucuna bağlı olan levhaya yakın olduğu için artı, buna bir elektriksel kuvvet etki edecek, hızlanacak ve T süre sonra hızı artıp 2V. Sonra hızı azalmaya başlıyor. Niye hızı azalır? Çünkü bu levhaya girdi artık. Yükümüz artı olduğu için bu levha onu yavaşlatacak. Dolayısıyla bu yükümüz buradan buraya geldiğinde buradaki hızı ne oluyormuş? 2V oluyormuş. Şimdi buradaki hızı ve kinetik enerjiyi yazalım. Kinetik enerji hızın karesiyle doğru orantılı. 1 bölü 2 m çarpı v kareydi değil mi? Hızın karesiyle doğru orantılı olduğu için ben buradaki enerjisine E diyeyim. O zaman 2 hıza sahip olduğunda buradaki enerjisi 4E. Enerjideki değişime dikkat ederseniz arkadaşlar E'den 4E. Yani değişim ne kadar? 3E. Bu 3E'yi nereden dolayı kazanmış? 60 volttan dolayı. Yani bu 3E'yi 60 volttan dolayı kazanmışsa E dediğimiz şey 20 volttur. Şimdi gelelim ikinci kısma. Şimdi burada arkadaşlar hız zaman grafiğinin altında kalan alan bize yer değiştirmeyi verir. Burada bir yamuk var. Kısa kenar, uzun kenar çarpı yükseklik bölü 2. Doğru mu? Şimdi bunu toparladığımız zaman 3VT bölü 2. Biz buna ne demişiz? Bakın levhalar arasındaki uzaklık 3D. Demek ki şunlar gittiğinde biz rahatlıkla VT'ye ne diyebiliriz? 2D. Şimdi bakalım diğer levhada bu yükümüz şuraya çarpıyor mu ya da buralardan bir yerden mi dönüyor? Buradan anlayacağız. Buranın alanı nedir? Üçgenin alanı 2V çarpı 2T bölü 2'den. Şunlar sadeleşirse ne olur? 2VT. VT dediğimiz 2D ise 2 çarpı 2D'den 4D. Bu levhamız da 4D. Demek ki bu yükümüz buradan gelip buraya çarpıyor ama çarptığında da son hızımız 0 oluyor. Enerjisinin tamamını kaybediyor. Peki buraya geldiğinde toplam enerjisi ne kadar? 4E demiştik. 4E ise ne kadar? 80 volt. 80 voltun tamamını kimden dolayı kaybediyor? V2'den. Dolayısıyla V2 ne kadar olacak? 80 volt olacak arkadaşlar.
Soru 5 şekildeki artı Q yüklü cisim K noktasından serbest bırakılıp düşey düzleme yerleştirilmiş. Paralel levhalardaki küçük bir delikten geçerek L noktasında durmaktadır. Buna göre cismin ağırlığını veren bağıntı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar bakınız şurada şuraya göre bir potansiyel enerjisi var. Şimdi ne kadar potansiyel enerjisi var? Şöyle diyelim. M G çarpı buradan yükseklik 2D. Bu kadar potansiyel enerji kazanıyor serbest bıraktığımızda. Yalnız buraya girdiği andan itibaren arkadaşlar şu levhamız eksi, şu levhamız artı. Yükümüz aşağı doğru hareket ederken yukarı doğru buna bir elektriksel kuvvet etki edecek ve burada duruyor. Burada duruyorsa o zaman burada kazandığı potansiyelin tamamını şurada elektriksel enerjiden dolayı kaybediyor. Peki ne kadar enerji kaybedecek? Eğer şuraya kadar gelseydi ne demiştik? Üzerine yapılan iş Q çarpı delta V, yani buradaki potansiyelin tamamını kazanmış olacaktı. Ama levhanın yarısına, yani orta noktasına geldiğinden, çünkü levhamızın levhalar arasındaki uzaklık 2D, burası D olduğu için V bölü 2'sini V bölü 2 enerji alacaktır. Daha doğrusu o enerjiyi burada kaybedecektir. Yani Q çarpı potansiyeldeki değişim V bölü 2. Bizden ağırlığı istiyor. Ağırlığı çektiğimiz zaman 2 de buraya bölü olarak giderse QV bölü 4D olur değerli arkadaşlar. Cevap anahtarında C demiş fakat ben cevabın D olması gerektiğine inanıyorum. Eğer sizin farklı bir düşünceleriniz varsa arkadaşlar veya ben yanılıyorsam aşağıya yorum olarak yazarsanız sevinirim. Soru 6. Uçlarına şekildeki gibi üreteç bağlanmış paralel metal levhaların arasında KLM noktalarındaki elektrik alanlar sırasıyla EK, EL, EM'dir. Bunlar arasındaki ilişki nedir? Arkadaşlar paralel levhalar arasındaki elektrik alan düzgün ve her yerde aynıdır. Dolayısıyla cevabımız A olur. Soru 7. Noktasal bir yük çevresindeki elektrik alan çizgileri ve eş potansiyel eğrilerinin durumu ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi sevgili arkadaşlar bir tane noktasal yük seçelim ve bunun etrafında oluşturduğu potansiyel ve elektrik alan çizgilerine bakalım. Şimdi diyelim ki şurada noktasal bir yükümüz olsun. Artı Q mesela. Çevresinde arkadaşlar eş potansiyel çizgileri oluşturacak. Şunu geri alma imkanım var mı? Evet. Şimdi şöyle yapalım. Bakınız. Şöyle eşit uzaklıklar olsun bunlar arkadaşlar. Yani R, 2R, 3R yarıçaplı çemberler olsun. Şimdi biz potansiyeli şöyle tanımlıyoruz. K çarpı Q bölü R. Şimdi elektrik alan çizgileri nasıl? Eğer biz burayı baz alacaksak elektriksel alan çizgileri arkadaşlar şöyle merkezden dışarı doğrudur. Bunları küre olarak düşünürsek arkadaşlar normalde kürenin içerisinde elektrik alan nedir? Sıfırdır. Onu da unutmayalım. Şimdi elektrik alan çizgileri düzgündür. Evet arkadaşlar. Eş potansiyel eğrileri eşit aralıklarda eşit miktarda değişim gösterir. Şimdi ben şöyle bir şey dedim. Şuraya R dedim. Bakın şu uzaklığa da R dedim. Şu uzaklığa da R dedim.
Şimdi çok dikkat etmenizi istiyorum. KQ bölü R'ye mesela ben arkadaşlar şöyle demek istiyorum. 6V üstü diyeyim. 6V üstü. Yani şu noktadaki potansiyel 6V üstü. Şimdi 2 uzaklık olunca bölü 2 yapınca buradaki potansiyel ne olur? 3V üstü. 3 uzaklık olunca 6'yı bu sefer 3'e bölersem 2V üstü. Şimdi dikkat edin arkadaşlar. R kadar değişim oldu. Şurada ikincisinden bakalım isterseniz. Bakınız R kadar değişimde potansiyel ne kadar değişti? 3V üstü. Şurada 1R'deki değişim daha değişim ne kadar arkadaşlar? V üstü. Dolayısıyla arkadaşlar eşit aralıklarda eşit miktarda değişim göstermez potansiyel. Bu yanlış. Elektrik alan çizgileri ve eş potansiyel çizgileri birbirine diktir. Evet arkadaşlar, elektrik alan çizgileri eş potansiyel çizgilerine diktir. Burada da cevap E demiş ama ben C olması gerektiğini düşünüyorum arkadaşlar. Soru 8 ve elektrik potansiyel farkı altında yük cinsi bilinmeyen M kütleli cisim düşey düzlemdeki paralel levhalar arasında V hızıyla atılınca iki yolunu izliyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi düşey düzlemde demiş. Dolayısıyla bu cismin aşağı doğru bir neysi olacak? Ağırlığı. Normalde aşağı doğru hareket etmesi gerekirdi değil mi? Ama ne oluyor? İki yolunu izliyor. Bunun sebebi ne? Elektriksel kuvvet. Şimdi üreticinin eksi ucuna bağlı levha eksi, artı ucuna bağlı levha artı. Demek ki arkadaşlar doğrultu değiştirmeden gidiyorsa yukarı doğru da bir F elektrik var ve bu elektriksel kuvvet mg'ye eşittir. Şimdi o zaman şöyle söyleyebilirim. Mg eşittir. F elektrik olduğu için E çarpı Q'dan. E'yi de açalım arkadaşlar. V bölü D olduğu için V çarpı Q bölü D olur. Şimdi bunlar birbirine eşit ki bu doğrusal bir yol izliyor. Potansiyel fark artırıldığında bir yolunu izler. Eğer potansiyel artarsa bu artar. Yani elektriksel kuvvet artar. Elektriksel kuvvet artarsa net kuvvet yukarı yönde olacağı için bir yolunu izler. Ağırlık artırılırsa 3 yolunu izler. Evet arkadaşlar, bu durumda da mg artacağı için aşağı yolu izleyecek. Cisim pozitif yüklüdür demiş. Arkadaşlar bakın yukarı yönde hareket ediyor. Bu eksi yüklü olması lazım. Çünkü artı eksiyi çekeceği için yukarı yönde hareket ediyor. Eğer artı olsaydı elektriksel kuvvet de aşağı doğru olacaktı. Dolayısıyla 3 yolunu izlemesi gerekirdi. Bu durumda 3. öncül yanlış olur. Cevabımız 1, 2 yani D seçeneği olması gerekir. Soru 9. Aralarındaki uzaklık 20 cm olacak şekilde paralel yerleştirilmiş iki tel iletken levha şekildeki üreteçlerle bağlanmış. Buna göre levhalar arasındaki elektrik alan nedir diyor. Elektrik alan eşittir arkadaşlar potansiyel bölü uzaklıktır. Burada arkadaşlar uzaklık potansiyelin birimi volt, uzaklığın birimi metre alınır. Bu yüzden bunu metreye çevirmemiz gerekiyor. 100'e böleriz, 0,2 metre yapar.
Şimdi elektrik alan eşittir. Bunu bulduk 0,2. Yalnız burası potansiyel, iki üreteç var, birbirlerine ters bağlandıkları için potansiyel ikisinin farkı kadardır arkadaşlar. Çünkü birbirlerine zıt çalışıyorlar. Birinin ürettiği akım bu tarafa, birinin ürettiği bu tarafa. Dolayısıyla zıt. Eğer aynı yönde olsalardı toplardık. Velhasıl arkadaşlar 30 eksi 5'ten ne yapar? 25 volt olarak almamız gerekiyor üreticimizin potansiyelini. Bunu da yazalım. 25 bölü 0,2 2 bölü 10'dur. Yukarı çıkarsa 250 bölü 2'den elektriksel alan 125 volt bölü metre veya diğer birimi Newton bölü Coulomb. Bu niye Newton bölü Coulomb yapıyor? Onu da açıklayalım. Şimdi elektrik alan neydi arkadaşlar? Şöyle söyleyeyim. Elektrik alan neydi? Birim yüke etki eden kuvvet demekti. Dolayısıyla kuvvetin birimi Newton, yükün birimi Coulomb da kullanılabiliyor arkadaşlar. Cevabımız B demiştik. O zaman işaretleyelim. Şimdi soru 10. Düşey düzlemdeki yüklü paralel iletken plakalar arasında yer alan X, Y, Z parçalarına ait sabit büyüklükteki hareket nicelikleri. Sabit büyüklükteki yani ivme sabit, G sabit, F sabit. Şekil 1, 2, 3'teki gibidir. Buna göre hangi parçacıklar pozitif yük taşımaktadır? Şimdi düşey düzlemde olduğu için arkadaşlar aşağı doğru bu cisme bir ağırlık kuvveti etki edecek ama cismimiz yukarı doğru ivmelendiğine göre demek ki yukarı doğru bir F elektriksel kuvvet var. Yukarı doğru net bir kuvvet olduğuna göre F elektrik buradaki ağırlıktan daha büyüktür. Yukarı doğru bir elektriksel kuvvet etki ettiğine göre demek ki bu yükümüz nedir arkadaşlar? Artıdır. Neden? Çünkü artı levha artı yükü itecek, eksi levha artı yükü çekecek. Dolayısıyla X cismimiz artıdır. Şimdi Y'ye bakalım. Aşağı doğru bu cisme arkadaşlar mg etki edecek. Dinamiğin temel prensibinden biliyoruz ki F eşittir M çarpı A'dan. Bakıyoruz ivmemiz G'ymiş. M çarpı G'ye yani. O zaman başka bir kuvvet yoktur bunun üzerine etki eden. Dolayısıyla buna etki eden elektriksel kuvvet yok. Demek ki bu nötr bir cisimdir. Y olmaz arkadaşlar. Şimdi buna bakalım arkadaşlar. Şöyle aşağı doğru cismin bir ağırlığı var. MG. Cismimiz aşağı yönde hareket ediyor. Sabit hızla. Şimdi normalde eğer bunun üzerinde başka bir kuvvet olmasaydı net kuvvet MG olur. İvmemiz G olurdu. Şuradaki gibi aynı G olurdu ama burada hız var. İvme yok. Yani sabit hızla hareket ediyor. Bir cisim sabit hızla hareket ediyorsa cisim üzerine etki eden kuvvetlerin toplamı ne olacak arkadaşlar? F net 0 olacak. Bu şu anlama gelir. Demek ki MG F elektriksel kuvvete eşittir. Velhasıl arkadaşlar şu şuna eşit. Bizim için önemli olan elektriksel kuvvetin yönüydü. Yukarı yönde etki etmiş. Demek ki Z yükümüz nedir? Artıdır. Artı levha artıyı itmiş. Eksi de çekmiş. Demek ki bu tarafa doğru itilmiş. Bu durumda Z de artı yüklüdür. Bize pozitif yük taşımaktadır demiş arkadaşlar. Cevabımız E seçeneği. Bu şekilde arkadaşlar testimizi bitirmiş olduk. Gelecek testlerde görüşmek dileğiyle. Hepinize iyi çalışmalar. Kolay gelsin arkadaşlar.